Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi kırma tavuklarımızı salacağız. Bakalım neler yapacaklar. Zidane bana çok saldırıyor. Şimdi bakalım saldıracak mı? Onu bir inceleyelim. Haydi lan gelin bakalım lan üçkağıtçılar. Zidane. Lan Rukiye'yi vurma. Heh. Haydi bakalım. Gel. Gel. Bak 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 bak. Oh. Lan birbirinize saldırmayın. <laughs> Hindiye binmeye çalışıyor. Gel buraya gel. Hadi çocuklar hadi. Hadi dışarı. Hadi dışarı hadi. Bak bak bak. Evet arkadaşlar, şimdi bütün hayvanları saldık. Sadece bizim tefomuz içeride. Geri kalan hepsi Hint horozu, Hint tavuğu falan onlar da dışarıda. Zaten küçük olduklarından kendi birbirlerine bir şey yapmıyorlar. Bak bak üçkağıtçı herif seni valla var ya bak. Şimdi arkadaşlar bak bak şuna bak. Bu dün bana vurdu bir tane, dün ısırdı. Hala da yani daha küçük biraz daha. Biraz büyüse Zidane kafa atacak yani bize. Bakacağız nasıl bir şekle gelecek. Şöyle geliyoruz hayvanlarımıza bakalım, yavaştan inceleyelim sizlerle beraber. Bütün sürüyü saldık. İşte bir babacık burada duruyor. Nazlımız da zaten şöyle bir tane yumurtlamış buraya. Kızımız da burada oturuyor maşallah. Hadi bakalım sen orada otur güzelce. Oğlum arkamdan yaklaşmayın lan üçkağıtçılar. Şimdi Hint tavuğuna falan şey yapmaya çalışıyor. O alo tamam kavga etmeyin. Şimdi hepsini böyle salınca arkadaşlar birbirlerine dalıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Plymouth horozları gerçekten de çok cazgır. Hindilere saldırıyorlar. Tavuklara çok fazla saldırıyorlar. O yüzden sıkıntı oluyor. Bak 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 gitti bak hindiyi kovalıyor. Bak bak hindiye binecek. Gel kızım buraya gel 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 babaya gel. Oğlum bak seni var ya Osman'ın evladı. Bak o kadar tavuk var. Hindiye mi bineceksin lan? Üçkağıtçı hindiye mi bineceksin? Şimdi arkadaşlar bak ben Necmi de hiç onu rahat bırakmıyor. Akşam böyle dedik hadi dedim biz salalım dedim. Sizler de merak etmiştiniz zaten. Çoğu kardeşimiz abi kırmaları da sal bakalım nasıl bir görüntü olacak demişti. Yani kırmaları saldık arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi dışarıda geziniyorlar falan filan. Bayağı da çoğaldılar yani. Az daha çoğalacak. Evet muhtarımız yani biraz hırçın. Ama çok da güzel horoz oldu gerçekten. Boylu postlu oldu. Birkaç kere ötüyor da. Oğlum bak horozlar çok fazlasınız. Tamam azaltacağım sizi. Yani yapmayın böyle. Çünkü şimdi çoğu kardeşimiz de diyor ki abi işte nasıl kıyıyorsun, nasıl kesiyorsun, nasıl satıyorsun gibisine. Şimdi mecbur arkadaşlar yani. Şimdi 2-3 tane Plymouth horozu var. Bir tane bu var, bir tane bu var. Orada da var. Şu hadi muhtar neyse eyvallah. Yani bir sürü horozumuz oluyor. Tavuklar az olunca horozlar çok fazla rahatsızlık veriyor yani. Bu arada havuzu boşalttım. Tekrardan temizleyeceğim. Tekrardan su dolduracağım. Ondan yana sıkıntı yok. Evet gel. Gel buraya gel. Oo bak şimdi bak bak. Oo, <laughs> tabii dün dayak yedim benden he. <laughs> Dayak yedim derken yani öyle bir şamarladım, iki şamar attım.
Çünkü elimi gerçekten şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar şu gördüğünüz yeri çok fena ısırdı. Ben de iki şamar attım bakalım dedim belki düzelir diye ama yani herhalde düzelmeyecek. Böyle bize salça olmaya devam edecek. Değil mi muhtar? Gel oğlum buraya. Şimdi şöyle bıldırcınlarımıza doğru gidelim bakalım sizlerle beraber kaç tane yumurtamız olmuş. Yalnız bir tanesi kaçtı. Yani kapıyı açtık gitti. Ne bileyim yani uçtu kaçtı. Suyu var, yemi var. O maşallah maşallah yumurtalarımız da var. İyi güzel böyle sadece bunun içine yumurtluyorlar arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kum. Kumun içine yumurtluyorlar. Bir tane dal koydum böyle. Hani böyle dursun diye daha da süsleme yapacağım. Turşu bidonudur, ondur budur bir şeylerden koyacağım arkadaşlar. Yani tek bir tane erkeğimiz var burada. Geri kalan 7-8 tane de dişimiz var. Yani bunlar böyle çoğalacaklar. Yani burada yumurtlayacaklar. Devam edecekler hayat. Üreteceğiz yani bunlardan da. Şimdi bak bak. Şşt. Alo oğlum o hindi. Hindi o hindi. Hindiyi bilmeyin kardeşim. Yani bak böyle yapacaksanız içeri. Şimdi bakın arkadaşlar böyle bak bak <laughs> oo, bizim Necmi vallahi fena ha. Yemin ediyorum Necmi bütün Plymouth horozlarına saldırıyor. <laughs> Adam adam Necmi. Gir lan içeri. Hadi lan içeri. Hadi gir içeri. Hadi git içeri. Hadi. Hadi. Bak şimdi bak bak şimdi. Bak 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 sana saldıracak bana, biraz oyun oynayalım şunda da. Gir, gir içeri, gir içeri. Gir içeri bak. Aa bizim çocuklar da buradaymış. Gir lan içeri. Üçkağıtçı herif seni. Kümesleri gayet güzel oldu arkadaşlar. Şöyle bizim küçüklerden Dark Brahma'mız var. İki tane falan Dark Brahma'mız var. Yani öyle tam Dark Brahma diye. Yarım paça Dark Brahma'mız var. Şöyle gördüğünüz gibi büyümeye çalışıyorlar. Şöyle bakalım. Evet yumurtamız varmış. 3 tane yumurtamız varmış. Şöyle bakalım burada yumurtamız yokmuş. Tavuklar da zaten bu aralar yumurtlamıyor. Bak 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 yine gitti. Oğlum hindiye ne sana? Oğlum hindiden ne alıp veremediniz var lan sizin? He üçkağıtçılara bak ya. Vallahi tam tam şerefsiz arkadaşlar bunlar yani. Daha tabii yeni saldık. Kaç gündür salmıyordum ya. 3-4 gündür bunlar hep içeride. O yüzden hindilere de salça olur. Oğlum tavuk var lan. Ne hindiye sataşıyorsunuz? He? Bak bak bak. Bak yine geliyor şimdi bak hindiye. Bakın arkadaşlar bak hindiye geliyor. Ulan hindiye kur yapma, arkanda tavuk var şimdi beni sinir etme. Gerçi tavuk da onu vuruyor. <laughs> Şimdi şöyle erkek bıldırcınları şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. Erkek bıldırcınlar burada duruyorlar hala öyle yemiyorlar, su içiyorlar falan fistan. Bunları da bakalım bir şekilde vereceğiz, bir şeyler yapacağız. Şöyle gidelim. Evet. Çocuklar ne haber? He? Bu da denizli, o da denizli kırması. Bak şu güzel oldu. Biraz daha böyle ötüş şeyi yani ötüyor yani hayvan. Şöyle arkadaşlar makinamız sıkıntılı ama işte gene de bir şekil yapmaya çalışıyorum inşallah. İçindeki yumurtalar da çıkacak. Onları da büyüteceğiz. Yine ortaya salacağız. Daha da güzel kümesler yapacağım. Şöyle bakalım bir tane kasa düşmüş ya. Bu ne lan böyle? Oğlum bu kasayı kim düşürdü? He? Bakayım altında ne var bunun?
Altında güvercin çıktı. Ben bunu çaktım ya. Siz nasıl yaptınız bunu? Allah Allah. Kasayı ben arkadaşlar şuraya cıvataladım ama herhalde tavuklar bunu yere düşürmüşler. Ama şöyle Allah'tan bunlara bir zeval gelmemiş. Maşallah ikisi de sabuni arkadaşlar, güzel sabuni atmış ikisi de. Bakalım aynı babasına çekmiş. Babası da burada hıyar. <laughs> Neyse güzel iş yapmışlar. Yani şöyle iki tane de buraya yumurtladı kızımız. Bakayım iki tane mi aşkım? Ha? Aa, vallahi iki taneymiş. İki tane de buraya yumurtladı arkadaşlar bunlar. Güzel. Yine üretime devam ama dediğim gibi şu kasayı ben birazdan geliyorum. Dediğim gibi burayı komple yıkacağım arkadaşlar. Şöyle tek bir tane kümes yapacağım. Onu da güzel ayarlayacağız. Şöyle yine bir plan değişikliği oldu. Onu da sizlere göstereyim. Şimdi burada arkadaşlar şu kapıyı ben kapatacağım. Yani şöyle kapıyı tuğladan öreceğim. Şuraya da bir tane kümes yapmam lazım. Şöyle bir tane de buradan buraya kümes yapacağım. Kapıyı buradan açacağım arkadaşlar. Yani şu camın olduğu yerden kapıyı açacağım. Zaten ilkten öyle düşünüyordum ama neyse orada dedik işte yarıya kadar zaten kırık diye biraz <laughs> zamandan tasarruf ettik. Şimdi buradan kapıyı açacağız. Direkt buradan içeri gireceğiz. Şurayı böyle kapatacağım arkadaşlar. Ya tavuklar falan içeri girmeyecek bir şekilde kapatacağım inşallah. Ondan sonra hemen geleceğiz. Bu yan tarafa da güzel bir kümes oturtturacağız. Ördekleri bir tane de şuraya yapacağız. Çok da güzel olacak inşallah. İleriki zamanlarda da daha güzel yerler yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar diyelim. Bir videonun daha sonuna gelelim. Yani akşam kümesimiz böyle. Gerçi bunları ayırmam lazım. Çok horoz fazla oluyor. Mesela bak 1, 2, 3, 4, 5. Ondan sonra hadi muhtarı neyse. <laughs> Muhtar benim kankim. Muhtar kadar güzel bir horoz yok ya. Vallahi çok sessiz sakin gidiyor geliyor. Sıkıntı yok yani. Ama bunlar üçkağıtçı yani. Şu mesela şu Zidane var ya. Bak bak bak. Gel oğlum, oğlum ne oldu? Şamarı yedin ondan sonra kaçıyorsun. Aa, <laughs> şerefsiz seni. Yani böyle arkadaşlar kümesimizin geneli de böyle, ördekleri de kısaca gösterelim. Rukiye'nin civcivler de şöyle şurada duruyorlar. Yani yemi var, suyu var. Yani bunların kafesi böyle burada takılıyorlar. Zaten sabah güneşini alıyorlar. Akşama kadar böyle burada takılıyorlar. Hiçbir sıkıntı yok maşallah. Hepsi de koca koca olmaya devam ediyorlar. Büyüyorlar arkadaşlar diyelim. Bir videonun daha sonuna gelelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yanda çıkan videolara tıklayıp öbür videolarıma gidebilirsiniz. Hala kanalıma abone değilsiniz. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.